Bu Goldberg'in biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan üçte e, oluşturduğu beşli kişilik tipi var. Orada bu kişilik tiplerine baktığımızda nevrotik kişilik özelliği olan kişiler, o dalgalan, dalgalanan duyguları zaten e, bir kişilik tipi. Onlar duygu düzenlemede çok zorlanıyor. Güçlüklerden özellikle dürtü kontrolünde e, ve duygularını kabullenmede çok zorluk yaşıyorlar. E, ama daha e, yeni deneyimlere açık olanlar e, ve daha sorumluluk sahibi olanlar aslında duygularını daha iyi taşıyabiliyorlar. Özellikle sorumluluk sahibi olan kişiler e, bazen sadece şu riskli, bazen aşırı düzenliyorlar. Yani duyguları yetersiz düzenlemek bizi öfke kontrolü problemine götürür. Çok ilginç. Yetersiz düzenliyorum. Yani öfkeliyim, tam düzenleyemiyorum. E, yetersizlik var. O zaman muhtemelen öfke kontrolüyle ilgili bir sıkıntı çıkıyor ama aşırı düzenleyenlerde, yani her an çok e, kontrollü olmalıyım, aşırı aşırı düzenleyenlere de e, buradan söyleyeyim, onlar da genelde depresyona gebedir.
Kontrollü olmaktan bahsediyoruz. Hı hı.
Çünkü çok düzenlediğimizde de muhtemelen gerçek duyguları bastırmaya başlıyoruz. E, sorumluluk sahibi, sorumluluk e, türü kişilik sahibi olan kişiler de genelde e, depresyona yakın olabiliyorlar. Çünkü çok mükemmelliyetçiler ve olumsuz duyguları yaşamaya fırsat vermiyorlar. O yüzden en iyi duygu düzenleyiciler aslında yeni deneyimlere açık olan kişilik tipindeki kişiler en iyi düzenleyiciler. Çünkü e, onlar bilişsel değerlendirme stratejisini duygu düzenleme ile ilgili, yani yeniden bir duyguyu yeni bir çerçeveye koymayı çok daha iyi yapıyorlar.
Hı hı.